Trafik polisi fıkrası. Adamın birini kırmızı ışıkta geçtiği için polis durdurmuş, adamdan ehliyet ruhsat istemiş. Adam da yanımda yok, arkadaşın evinde içiyorduk, sanırım fazla kaçırdım. Biraz sarhoşum, orada unutmuş olmam lazım, demiş. Polis şok olmuş tabii. Kırmızı ışık, alkol, ehliyet ruhsat yok. Gitmiş komiserine durumu anlatmış. Komiser gelmiş adama ehliyet ruhsat sormuş, adam çıkartıp uzatmış hemen. Alkol metreye çıkarıp üflemiş, adamda zerre alkol yok. Şaşırmış tabii. Ya memur bana sizin alkollü olduğunuzu ve ehliyetinizin yanınızda olmadığını söyledi demiş. Bizim uyanık dönmüş komisere. Siz ona aldırmayın, pek iyi değil galiba. Birazdan kırmızı ışıkta geçtiğimi filan da söyleyebilir.